Bizler böyle bir panele ev sahipliği yaptığımız için çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Aslında panelimizi burada düzenlemiş olsak da asıl amacımız dünyanın neresinde olursa olsun şiddete uğramış olan tüm kadınlarımızı sevgi ve saygı ile bir daha hatırlamak ve hep birlikte el ele vererek kadına karşı yapılan şiddetle mücadelede elimizi taşın altına koyarak bu mücadelede biz de varız demektir.
Biz kadınları ana olarak, biz kadınları bacı olarak, biz kadınları kızlarımız olarak görür, onları el üstünde tutar, onların yaşamaları, varlıkları, konforları, huzurları, güvenlikleri, hayatları için ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa sonuna kadar fazlasıyla yapmamız gerektiğine inanıyorum. Biz kadın, aile, çocuk bu konularda millet olarak, toplum olarak çok duyarlı bir bilince sahibiz. Onun için bu şiddet kavramları falan filan bunlar bizim kültürümüzde, tarihimizde, geçmişimizde, medeniyetimizde olmaması gereken kavramlardır. Bu bağlamda Türkiye'de ve dünyada kadına yönelik o şiddeti, o ötekileştirmeyi, o kadını bir eşya, kadını bir mal, kadını böyle değersiz kılan tüm düşüncelere, tutum ve davranışlara kökten karşı olduğumuzu bir kez daha haykırıyorum. Bugün kadına yönelik şiddetin kötü bir şey olduğunu, insanlık dışı olduğunu bu konuda bilgilenme noktasında bu panelin düzenlenmesinde emeği geçen Sayın Müdüre, hanımefendiye, panelistlere ve siz katılımcılara tekraren teşekkür ediyorum. Hep birlikte medenice, insanca yaşama noktasında bilgi ve bilinçle Türkiye olarak yolumuza devam ediyoruz. Hepinizi tekraren sevgiyle, saygıyla ve hürmetlerimle selamlıyorum. Panelimizin hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Ne var lan, ne var?
Erkeklik kadını vurmakla değil, onu korumakla gösterilir.
Şiddete maruz kalan tüm kadınlarımızın yanındayız.
Kadına yönelik şiddet utançtır.
Cezaevinden çıkıyor ama kişi hala ısrarcı, akıllanmamış. O zaman diyor ki kanun, sen akıllanmadın, ben 3 günden 10 güne kadar verdim, maksimum 10 gün verebiliyordum. Ama ısrarcı davranıyorsan o zaman ben de cezayı artırırım. 15 günden 30 güne kadar zorlama hapsi veririm. Ta ki sen akıllanıncaya kadar diyor.
Psikolojik olarak baktığımızda ise en çok kişiler fiziksel şiddete maruz kaldığı zaman yok sadece fiziksel şiddete maruz kaldım veyahut da cinsel şiddete maruz kaldığı zaman sadece cinsel şiddete maruz kaldım diyebiliyorlar. Ancak bu yaşamış oldukları şiddet nedeniyle aslında psikolojik şiddete maruz kaldıkları ve bunun da psikolojisi üzerinde bir etkisi olduğunu görmekteyiz.
Teşekkür ediyorum.
Buradayız hocam.
Ağzınıza sağlık.